Merhaba arkadaşlar. Şimdi solunum sistemi ile ilgili bazı sorular çözelim. Ee, dördüncü soruya bakalım. İnsanlar solunum ve dolaşım sistemleri bakımından hangilerine sahiptir diyor. İlk önce bu, bunları okuyup daha sonra ortayı okuyorduk. Kalbin sağ kulakçığında oksihemoglobince zengin kan bulundurma. Oksihemoglobin arkadaşlar şu değil miydi? H B O iki. Hemoglobin ne zaman oksijene bağlanırdı? Tabii ki hemoglobin hangi gaz daha fazlaysa ona bağlanıyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla oksi-, e, oksijenin bol olduğu yer demek istiyor. Kalbin sağ kulakçığı oksijence zengin miydi? Şöyle bir bakacak olursak şunu kalp dersek şuna, bu taraf sol, bu taraf sağ diyorduk. Ee, burada arkadaşlar oksijence zengin kan vardı. Burada ise oksijence fakir kan vardı. Ee, o yüzden sağ kulakçık demiş bana değil mi? Evet, sağ kulakçık dediği için burada arkadaşlar fakir kan var. O yüzden hatta şurada da var. Burada ve burada fakir kan ama şuralarda temiz kan var. Yani oksijence zengin kan var. Dolayısıyla bu şık yanlış. Solunum gazlarını küçük ve büyük dolaşım sistemlerinde dolaşan kan ile taşıma, küçük dolaşım ve büyük dolaşım. Küçük dolaşım arkadaşlar kalple akciğer arasındaydı. Büyük dolaşımda kalple vücut arasındaydı. Evet, bu şekilde oksijen ve karbondioksit taşınırdı. Atmosferden alınan oksijeni hücresel solunumda kullanma demiş. E, atmosferden alınan oksijenin her bir hücremize gitmesi lazım. Her bir hücremizde de hücresel solunumla A T P üretirdik arkadaşlar. Amaç buydu zaten. Hücrelerimize oksijen gitsin ki biz de onunla A T P üretelim. Doğru. Açık dolaşım sistemi bulundurma yanlış arkadaşlar. Bu e, önceki yıllardan da bir bilgi aslında. E, insanlarda kapalı dolaşım vardı. E, daha doğrusu bütün omurgalı canlılarda kapalı dolaşım diye söylüyorduk. E, dolayısıyla bu yanlış olacak arkadaşlar. iki ve üç diyoruz. İnsanda soluk almayı sağlayan olayları aşağıdakilerin hangisinde verilen sırayla e, gerçekleşir? Sıraya göre gerçekleşir demiş. E, diyafram kasının kaburgalar arası kasların kasılması, bu sanki başta oluyor gibiydi. E, ama bakacağız. E, sanki öyle geliyor ama diğerlerini de okumak lazım. Omurilik soğanında solunum merkezinin uyarılması. Şimdi dikkat, demek ki e, omurilik soğanından bir uyarı gelmese biz e, soluk almayı sağlayamayız değil mi? Dolayısıyla bu o zaman en daha başlarda olacak.
Sonra buraya bakıyorum. Motor nöronların uyarılması. E, hatırlarsanız şey vardı arkadaşlar. Duyu e, nöronu, ara nöron ve motor nöron diye söylüyorduk. E, dolayısıyla motor nöron daha sonlarda, değil mi? E, omurilik soğanı uyarılınca, omurilik soğanından bir uyarı gelince ilk duyu nöronuna gidecek. Ondan sonra ara nöron, daha sonra motor nöron olacak. Dolayısıyla devam ediyoruz. Şuradaki duruma bakıyoruz. Kandaki karbondioksit oranının artması demiş arkadaşlar. E, soluk alıp verme e, neye göre değişiyordu? Hızını etkileyen faktörler vardı. İşte karbondioksitin artması gibi ya da kafein gibi maddelerin alınması e, veya e, havanın soğuması, bunlar e, solunum hızını arttırıyordu. Dolayısıyla karbondioksit arttıkça ilk önce bir kere dışarıdan bir etken gelmiş, e, karbondioksit artmış. Dolayısıyla ilk ne olacak? Bu olacak. Karbondioksit artınca e, omurilik soğanı uyarılacak. Diyecek ki daha hızlı nefes al. Omurilik soğanı e, uyardıktan sonra işte duyu, ara, motora gelecek. Burada duyu, ara yok ama motor nöron var. Daha sonra motor nöronda uyarıyı e, kasa getirecek. Hangi kasa? Diyafram kasına ya da kaburgalar arası kasa. En son bir diyoruz, Edirne. Bu soruya bakalım. İnsanda kalbin sağ karıncığından pompalandıktan sonra kalbin sağ kulakçığına gelen kanla ilgili hangisinde verilen sıraya göre gerçekleşir demiş. Şimdi şu bizim şeklimiz vardı. Bir bakalım. Kalbin sağ karıncığından çıktıktan sonra sağ kulakçığına gelen. Bu taraf sağ diyorduk değil mi arkadaşlar? Sağ karıncığından çıktıktan sonra şuraya gelen kan. Şimdi buradan çıkıp hemen buraya gidemez. Her zaman aşağı doğru diye söylüyorduk. Buradan çıktıktan sonra bir kere akciğere uğramak zorunda. Akciğerde o kan oksijence zenginleşecek. Sonra kalbe gelecek. Kalpten vücuda oksijence fakirleşip tekrar kalbe buraya gelecekmiş, değil mi? Şimdi soruya bakalım ne diyor? Al yuvarlarda karbaminohemoglobin oluşması. Şimdi karbaminohemoglobin şu moleküldü. E, hemoglobin ne zaman karbondioksitle birleşir? Karbondioksitin yoğun olduğu yerde birleşir. Karbondioksitin yoğun olduğu yer vücut kılcalları ya da işte doku kılcalları değil midir arkadaşlar? Çünkü burada bakın oksijence fakirleşmiş ve gönderilmiş. Dolayısıyla buradaki dokulardaki bir olaydan bahsediyor.
Sonra al yuvarda oksihemoglobin oluşması, oksijenin bol olduğu yer ve kanın kalbe geri dönmesi demiş. Şimdi bakalım, şuradan çıkmıştı ya arkadaşlar. Buradan çıkmıştı. İlk önce oksijence zenginleşmesi lazım değil mi? Dolayısıyla ne olacak? Bir bu. Oksijence zenginleşecek. Nerede zenginleşti? Buradan çıkmıştı. Akciğerde zenginleşti. Daha sonra kalbe geldi. Sonra arkadaşlar vücuda gelip sonra buradan tekrar kalbe geri geldi diyoruz. Şimdi hangisinde verilen sırada gerçekleşir? Bu bir dedik. Daha sonra kalbe geri döndü. iki. Daha sonra al yuvarlarda karbaminohemoglobin oluşması. Tekrar söylüyorum. E, H B O iki oldu burada. Daha sonra kalbe geri döndü. Daha sonra H B C O iki oldu. Çünkü doku kılcallarında karbondioksit daha fazlaydı. Buna da üç diyoruz. Dolayısıyla Denizli oluyor. Bu soruda da arkadaşlar numaralandırılan yerleri e, istiyor sizden adlarını. E, bunları bilmemiz e, gerekiyor. Solunum sistemi organında o bölümlerinde söylemiştim size. Bu bölüm arkadaşlar gırtlak. Hatta ilk başta şey diyorduk, ağız burun, ondan sonra yutak, daha sonra şurası gırtlaktı. Daha sonra şurası soluk borusu. Sonra arkadaşlar bronşlar ve daha sonra iç tarafa doğru da bronşçuk ve en son arkadaşlar alveol şeklinde söylüyor. Burada da zaten bakın Adana'ya bire gırtlak demiş, ikiye soluk borusu, üçe bronş, daha sonra bronşçuklara ayrıldı, ayrılmış diyoruz. Dolayısıyla Adana. Bu soruda da hemoglobin molekülü hangilerine sahiptir demiş. Hemoglobin özelliklerini yazdırmıştım size. Bilmemiz lazım. Bağlandığı oksijenden doku, e, dokularda ayrılma demiş. Şimdi oksijenle bağlandığında H B O iki idi. Dokularda ayrılıyordu. Hatırlayın, doku kılcallarında karbondioksit daha fazlaydı. Dolayısıyla dokulara gelince ayrılacak. Doğru. Sonra vücut sıvılarının asit baz dengesinin sağlanmasında rol oynama demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, hemoglobin molekülü al yuvarın içinde hidrojenle birleşiyor, karbondioksitle birleşiyor. O yüzden arkadaşlar asit baz dengesi için önemli.
İnsanda kan plazmasında bulunma arkadaşlar, hemoglobin bizim için solunum pigmenti diyoruz. Ee, ama bizim kan plazmamızda değil, e, kan hücremiz olan al yuvarın içinde bulunuyor hemoglobin molekülü. Dikkat! Bağladığı karbondioksitten solunum yüzeylerinde ayrılma. Ee, bağlandığı karbondioksit şu oluyordu. Solunum yüzeyi de arkadaşlar bizim için alveol mesela. Alveollerde oksijen daha fazla olduğundan dolayı bu e, artık karbondioksiti bırakacaktı. Dolayısıyla buna da doğru diyoruz.